Anneciğim hani sana bugün kargo gelmişti ya. Evet. Anne. Evet. Ne vardı kargada biliyor musun? Hadi kapatın gözünüzü. Bir. İki, iki, i̇ki. Üç. Bak. Unicornlu balonlar. Hadi bakalım baba şişirsin mi şimdi onları size? baban şişirecek. Ata pipetle. E, bak şimdi baba şişirecek. Anne. Evet. Ata sen de sıraya gir. Baba, anne. Evet. Bir sürü. Kaç tane var? Saydın mı? E, baba, say Aha, <laughs> de. Ay, ata bak. Ata kaç tane var? Aa, bu evde kimse sayı saymayı bilmiyor herhalde. Kaç tane var? Şu tane say bakalım. Beş, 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 beş. Hayır, hayır. Balonlar kaç tane? Bakayım. Bakabilir Görünüm. miyim? <laughs> Ay çok güzel. 3, mi? Ben 4 ile saydım. Bir. 2, 3. Evet. Baba. Al sen bunu. Onu ver. Oo. Oh. <laughs> <laughs> <Babam>. Ata, <laughs> be beğendin mi? Güzel mi? Ay. Efendim? Onlar uçmaz anneciğim. Ne yapıyorsun baba? Ne yapıyor ne Baba. Ma. Evet ama sen de baba şişirsin onları olur mu ata? Ben takip. Ben takip. şişir. Tamam. Baba maş. Öteki ne? On şişir. Öteki ne? Alma şişirebilecek misin? Evet. <laughs> evet, göreceğiz. Seni evet, kal biliyorum. Ata, büyüdü mü? abi. Anne baba tuk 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 Evet, bir sürü balon oldu, değil mi Ata? Anne Hı -hı. baba tuk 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 be anneciğim. Ah, anne. Evet. Anne. Gelsen gel sen de bunu üfle. Hı? Sen de bunu üfle. Amira e besle. Hı. Beğendin mi balonları? Evet. Bak bak baba veriyor ata. Selam, bak, merhaba kuzenim <laughs> merhaba. Ata üfle. <gülüyor> <gülüyor> kadar görüşürüz var. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone oh. olmayı unutmayın. Ve ben mutluluğunuzu Ataberk bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.